Tarsus T V'den herkese merhabalar. Ben Çiğdem Gümüştekin. Bu haftaki konuğumuz güzellik uzmanı Gözde Kaya Hanım. Gözde Hanım merhabalar.
Merhabalar Çiğdem Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Gözde Hanım, kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Gözde Nur Kaya. Daha önce sağlık sektöründe çalıştım. Hemşireydim. Ee, erişkin yoğun bakımda, K V C yoğun bakımda, yeni doğanda, acilde birçok alanda, branşta çalıştım. Ama e, kendimi mutlu edecek bir işe girmek istiyordum. Kendimi mutlu edip danışanları da mutlu edecek bir iş arıyordum. E, bu sektöre girdim. E, şükürler olsun ki altı yıldır da bu sektörün içerisindeyim. Hem kendimi mutlu ediyorum işlemlerimi yaparak hem de binlerce danışanlarımı buradan salonumdan mutlu gönderiyorum.
Çok iyi. Ee, Gözde Hanım, hastanede çalıştım dediniz.
Evet.
Hastaneye kaç yılınızı verdiniz?
E, on yılı aşkın bir süremi verdim. Daha fazla da olabilir. on yıl yani iki bin dokuz, sekiz ve dokuz yılında, iki bin dokuz yılında. Evet.
Hastaneden sonra da bu sektörü seçtiniz.
Bu sektöre girdim. Kendime ait bir işim olmasını istedim. Kendimi mutlu edecek bir işim olmasını istedim. Takdir edersiniz ki tüm sağlıkçılara da buradan işlerinde, işlerinin ne kadar zor olduğunu belirtmek istiyorum. Gerçekten çok zor bir meslek. E, kendimi bu meslekte daha mutlu olduğumu hissederek bu mesleğe girmek istedim. Ve altı yıldır da insanları kendimden ziyade insanları mutlu ederek tebessümle salonumdan gönderiyorum. Öyle.
Harikasınız.
Teşekkür ederim.
Peki Gözde Hanım, e, şöyle bir sorum olacak size. Dermapen işlemimiz kışın mı yapılıyor, yaz aylarında mı yapılıyor?
Çiğdem Hanım, aslında dermapen evet, e, halk arasında, halk tabirinde kışın yapılır. Hani öyle bir izlenim vardır ya.
Evet.
Hayır, böyle bir izlenim yok. E, işin sağlık yönünden bakarsanız yazın da yapılabilir, kışın da yapılabilir. Fakat insanlar artık şöyle bir algıya kapılmış. Ya kışın işte, e, güneş yok, dermapen daha iyi. Asla. Yazın da yaptırabilirsiniz. Tabii ki herkes daha çok kışın yaptırıyor ama yazın da yapılabilir. Fakat yazın yaptırdıktan sonra güneş kremimizi veyahut da dermapen sonrası kremlerimizi iki saatte bir kullanırsak güzel sonuçlar ve etkiler zaten alıyoruz biz. Yazın da yapılır, kışın da yapılır. Yani ilkbahar, son, sonbahar her aylarda yapılabilen bir işlemdir. Ama daha çok revaçta kışın yapılıyor. O da artık halk arasında bir hani rağbet veyahut da o bil-, e, bilinçaltıyla gidilen bir işlem. Bana sorarsanız yaz kış yapılır.
Yaz kış yapılıyor diyorsunuz.
Evet, evet.
Peki e, Gözde Hanım, e, dermapen'in nasıl bir etkisi var?
Dermapen'in nasıl bir etkisi var? Epidermis tabakasında, cildin alt katmanında epidermis tabakasında mikro iğnelerle yapılan bir işlem olduğu için insan kanıyla insanın, e, E, insanın al yuvarlar, pardon, insanın al yuvarlar kanıyla, kendi kanıyla yüzüne verdiğimiz bir işlemdir. Yani biliyorsunuz ki P R P'de de yapılan bir işlemdir. Bu trombosit kanları falan alıyoruz ya.
Evet, P R P.
İnsanın kendi vücudundaki kanla kendisine yapılan bir iyilik, daha doğrusu bir e, mucizeyi sunuyoruz. Yani dermapen budur. Tabii ki başka e, akneli, skarlı, ne bileyim gözenekli ciltlere de e, bunun e, serumlarını kullanıyoruz ama ben daha çok kendi yapısal yönünden gidiyorum.
Çok iyisiniz.
Öyle yaptım.
Peki e, Gözde Hanım, lazer işlemimiz on iki on üç yaşındaki kız çocuğuna uygun mudur?
En çok gelen sorulardan bir tanesi bize bu. Şöyle söyleyeyim, erkek çocuklarında buluğ çağına girmiş, ergenlik çağına girmiş erkek çocuklarımıza da yapılabilir. Regl dönemini geçirmiş genç kızlarımıza da yapılabilir. Neden regl dönemini geçirmiş genç kızlarımıza yapıyoruz? Buluğ çağında, regl döneminden önceki genç kızlarımızda termal dediğimiz melaninler, kıllar termal olmuyor. Daha çok böyle ayva renklerinde, sarı tüy renginde olduğu için lazer bunu görmüyor.
Evet, ayva.
Ama regl dönemini atlatan, biraz olgunlaşmaya giren kızlarımızda termal kıl yapısı olduğu için on iki on üç yaşından sonra anne babanın onayıyla konsültasyondaki imza ile birlikte e, buluğ çağındaki, ergenlik dönemindeki regl dönemini bitirmiş on iki on üç yaşındaki tüm kız çocuklarımıza lazer işlemini ailenin imzasını almak suretiyle yapıyoruz.
Evet. Şimdi Gözde Hanım, çoğu bayanlarımız ayva tüyünden şikayetçiler.
Evet.
Bu ayva tüylerine ne yapmaları lazım?
Ayva tüyü dediğimiz beyaz tüylerimizi biz iğneli epilasyon, yani termoliz e, epilasyon dediğimiz işlemi yapıyoruz. Ayva tüylerde de yani e, lazer epilasyon, zaten hiçbir lazer epilasyon yüzde yüz sonuç vermez. Ben yüzde yüz sonuç veriyorum, benim lazer epilasyonum yüzde yüz sonuç veriyor diyen birisi yalan söylüyordur. Hiçbir lazer epilasyon sonuç vermediği için yüzde on on beş kalan ayva tüyleri kalıyor. Onlar da yıl içerisinde melaninler termal koyu kıl rengine girdiği için tekrardan çıkıyor.
Hı hı.
Danışanlarımız yıllık atışlara geliyor. Olay bu.
Yıllık atışlar oluyor.
Evet, ayva tüyler aslında altı ayda ve yıllık olarak geliyorlar.
altı ayla yıllık.
Çıkma, e, bağ, yani uzamasını zaten kendileri görüyor.
Hı hı.
Ondan sonra randevu alıyorlar. Yıllık atışlara geliyorlar. Yani ayva tüyü dediğimiz şey zamanla termal koyu tüye, yani kıl yapısına dönüşüyor. Onlar da zaten yıldan yıla geleceği için yıllık atışı oluyor.
Evet. Anladım. Peki e, Gözde Hanım, merkezimizde eğitim veriyor muyuz?
Ben bu arada uzman estetisyen ve usta öğreticiyim.
Evet.
Daha önce de başka e, eğitim sektörlerinde hocalık da yaptım güzellik uzmanlığı bölümünde.
Hı hı.
Akademi, akademilerle de çalıştım. Oryantasyonluk da yaptım. Eğitimler veriyoruz. Mesela buraya sıfırdan bir öğrenci geliyor. Salonumuzda tam donanımlı şekilde öğrencimizi burada yetiştiriyoruz. Anlaşmalı olduğumuz Mersin veyahut da Adana'daki eğitim akademi yerleriyle birlikte sadece bir hafta sonu sınava gitmek şartıyla eğitimimizi burada öğrencimizi yetiştirdikten sonra eğitime gönderiyoruz. Kazandıktan sonra çok güzel şekilde, başarılı bir şekilde estetisyenler yetiştirdim. Yetiştirmeye de devam ediyoruz.
Kaç öğrenci yetiştirdik şimdiye kadar?
Ee, özel olarak dört tane, öğrenci olarak da yedi tane. Hala da şu an stajyerlerim var.
Çok iyi.
Onları da yetiştiriyorum. yetiştiriyorum.
Harikasınız.
Teşekkür ederim.
Peki Gözde Hanım, cilt bakımı ciltteki problemi çözer mi?
Tabii ki. Cilt bakımı ciltteki problemi çözer mi? Cilt bakımı aslında bir ihtiyaçtır. Cildinizde leke vardır, skar vardır, gözenek vardır, akne vardır, sivilce vardır. Profesyonel olarak hidrofacial'ı ben daha çok öneriyorum, cihazlı olanı.
Hı hı.
Profesyonel cilt bakımlarında da e, seanslı olarak paket aldığınızda belirleyen zamanlardan sonra elastikiyet kaybının azaldığını da, lekelerin azaldığını da, e, problemlerin azaldığını da görebiliyorsunuz. Tabii bunu yaptıktan sonra danışanlarımıza mutlaka ev devam ürünü güneş kremlerini de öneriyoruz. Özellikle yazın üstüne basa basa söylüyorum. iki saatte bir güneş kremlerinizi sürmeyi ihmal etmeyin. Güneş kreminin verdiği faydayı hiçbir şey cilde vermez arkadaşlar. Bunu da burada belirtmek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Peki evde yapmaları sizce uygun mu cilt bakımını?
Şöyle söyleyeyim, evdeki cilt bakımı kozmetolojik bir cilt bakımıdır. Kremi alıyoruz, cildin alt katmanına kadar sürüyoruz.
Evet.
Duştan çıktıktan sonra vücudumuzun, cildimizin çok temiz olduğunu düşünüyoruz. Kremi yediriyoruz, serumu yediriyoruz. Tamam, okey, bitti. Hayır, bizim salonlarımızda, güzellik salonlarında yapılan cilt bakımı cildin alt katmanına, epidermis dediğimiz tabakaya gittiği için temizlemede, işte scrubber'da, e, vapozonda, işte ne bileyim bütün işlemlerimizde cildin alt katmanına kadar gittiği için o yüzden de daha derinlemesine temizlik sağlıyoruz ve ciltteki problemleri de zamanla elastikiyet kaybını azaltıyoruz. Asıl evdeki ve güzellik salonlarındaki cilt bakımının arasındaki fark budur. O yüzden her zaman profesyonel bir şekilde bildiğiniz e, profesyonel cilt bakımı yapan ve cilt bakım ürünleri kullanan insanların, e, salon, kişilerin salon, e, güzellik salonlarına gitmenizi te- tavsiye ederim. Mesela ben dünyaca ünlü Chaudière markasını kullanıyorum. E, bu markadan da çok memnunum. Bilmiyorum reklam oluyor mu ama e, yıllardır bu markayı kullanıyorum. Profesyonel bir ürün kullandığınız sürece cilt, cildinizde hiçbir şekilde zamanla sorun olmayacaktır. Yıllardır kullandığım için kendi cildimde de bunu yaşıyorum.
Evet, sizin cildiniz harika zaten.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet, en önemli sorumuza geldik. Botoks kaç yaş üzeri başlar?
Şöyle söyleyeyim Çiğdem Hanım, e, salonumuzda doktor e, doktor kontrolüyle, yani doktorumuzla birlikte dolgu botoks işlemi yapıyoruz. P R P, e, gençlik aşısı veyahut da e, gençlik aşısı veyahut da Paris ışıltısı, bunları yapıyoruz.
Hı hı.
Daha çok botoksta e, otuz yaş üstü elastikiyet kaybı, kırışıklıkları olan insanlar geliyor. Tabii on sekiz yaşında bir genç kızımız da geliyor. otuz beş yaşında bir bayan e, danışanımız da geliyor ama e, daha çok otuz yaş üstündeki insanlar geliyor. O da daha çok rağbet var.
Peki yirmi yaş üstlerinde dudak dolgusu sizce doğru mu?
Bence hani bana sorarsanız gençliğin verdiği etki genç, gençken yaşanır. Ama o dediğim gibi on sekiz yaşındaki genç kızlar da geliyor yaptırmaya. Ee, otuz yaşındaki insanlar da yaptırmaya geliyor. Bana sorsanız gençliğin verdiği bir güzellik var. Onu kullanmaları gerekiyor diye düşünüyorum. O yaşa bir daha çünkü gelemiyoruz. Hani ilerleyen zamanlarda ihtiyaç duyulursa yaptırılabilir.
Aynen, evet, doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Peki e, Gözde Hanım, e, leke tedavisi, cilt bakımı ikisi bir anda olan bir işlem mi yoksa ayrı ayrı olan bir işlem mi?
İkisi bir anda olan bir işlem. Çünkü biz buraya gelen danışanımızı öncelikle dışarıdaki havadan, tozdan cildini bir güzel arındırıyoruz. Arınmadan zaten bu işlem yapılamaz. Küçük mini midi dediğimiz cilt bakımını yaptıktan sonra leke tedavisine başlıyoruz. Leke, leke tedavisi de profesyonel bir işlemdir. E, dakikayla çalışılan bir işlemdir. Onun dakikası çok önemlidir. O işlemi yaptıktan sonra iki gün danışanımız cildini yıkamıyor ve çok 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 güzel bir şekilde sanki yılan e, derisini bırakır gider ya, kabuklanmayla birlikte alttaki eski lekesi gidiyor, bebeksi bir cilt geliyor.
Evet.
Bunda da çok çok reva, revaçta, yani rağbet gördüğümüz işlemlerden bir tanesi.
Peki bu işlem yazın mı oluyor, kışın mı oluyor?
Bunu ben daha çok kışın yapıyorum. Dediğim gibi yazın da yapılan işlemler vardır ama işlem yaptırsanız da yaptırmasanız da iki saatte bir güneş kremini kullanın.
Evet, güneş kremi.
İşlemi yaptırdıktan sonra da bir buçuk iki saat sonra iki saatlik arayla kre-, güneş kremi kullandığınız, kullandıktan sonra leke tedavisi olsun, e, dermapen olsun ya da lazer epilasyonu olsun, yani yapabilirsiniz. Bu işlemi yaptırabilir, yapabilirsiniz arkadaşlar. E, yapılabilir yani daha doğrusu. E, leke kremini, cilt bakımı, yani pardon güneş kremini veya da leke kremlerini kullandığınız sürece hiçbir sorun ve sı-, sıkıntı olmaz. Biraz da güneşten de korunmak lazım. Evden çok çıkmamak gerekiyor.
Aynen, evet. Güneş kremi çok önemli bir şey olan.
Kesinlikle. Özellikle profesyonel olan, e, mağazalarda satılan dermat kozmetolojik ürünleri çok önermiyorum. İçerisinde çünkü B B C C'si var, parafeni var, osu var, busu var. E, profesyonel olan güneş kremini öneriyorum. En iyi profesyonel güneş kremini de bütün güzellik salonlarında satılır. Hiçbir şekilde de başka internet markalarında da satılmaz. Yani bizler daha çok profesyonel sattığımız için o markalarla, e, idrak ediyoruz, onlarla çalışıyoruz.
Evet. Gözde Hanım, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bizi bilgilendirdiğiniz için.
Ne demek? Ne demek? Elimden geldiği kadar.
Tarsus T V ailesini misafir ettiğiniz için ayrıyeten çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, programımızın sonuna geldik. Haftaya konu ve konuklarla sizlerle birlikte olacağız. Bizi izlemeye devam edin.
Hoşça kalın.